Evet, bugün Yeniden Refah Partisi İl ve Merkez İlçe Teşkilatı olarak Hicret Mahallemizdeyiz. Mahalle esnaf ziyareti ve muhtar ziyaretinden sonra muhtarımızın da bize belirtmiş olduğu Hicret Mahallesi TOKİ'lerindeyiz. Buradaki gerek sakinlerimiz, gerek burada oturan hemşerilerimizle konuştuk ve gerekli görüntüleri de aldık. iki bin yirmi depreminden sonra yapılmış, yaklaşık iki iki buçuk senedir teslim edilmiş olmasına rağmen binaların dibi adeta göçmüş, binaların dibine insan girecek vaziyette boşluklar oluşmuş. Yine yapılan kaldırımlar adeta bir parkuru andırıyor. Bununla beraber sitelerin gideri olarak bırakılan logarların içi tamamen dolu bir şekilde. Yani burayı gezip görenler buraların iki iki buçuk senedir teslim edilmiş bir site, bina olduğuna mümkün değil kanaat getiremez. Mahalle sakinlerimizle konuştuğumuz zaman ise özellikle kış aylarında binaların asansöre kadar su aldığını, asansörün bundan dolayı kaç defa bozulduğunu, CİMER'e, Valiliğe, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gerekli şikayetler yapılmış olmasına rağmen herhangi bir çözüme kavuşturulmadığı görülmektedir. Biz buradan Elazığ Valiliğine, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne, AFAD'a, buranın ihalesini kim hangi firmaya vermişse buradan sesleniyoruz. Burayı teslim eden müteahhidin milletin boynuna buranın masraflarını bırakmadan gelip buradaki bütün bozuklukları, bütün eksiklikleri gidermek zorundadır. Burada üç ev fiyatına bir evin verilmesinden artık vazgeçtik. Madem ki bu paralara bu işler veriliyorsa o zaman bunun takibinin yapılıp milletin sırtına bırakılmadan buradaki eksikliklerin giderilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bununla beraber yine vatandaşlarımızın talepleri belediye otobüsleri ve minibüslerin Hicret Mahallesi TOKİ'lerine değil de buradan yaklaşık altı yüz yedi yüz metre uzaklıktaki yoldan geçiyor olmalarıdır. Dolayısıyla Elazığ Belediye'mizin gün içinde en azından iki veya üç sefer yapan, e, otobüslerinin TOKİ'lerin önünden veya TOKİ'lerin içerisinden, e, sefer düzenleyerek buradaki mağduriyeti gidermesi gerekiyor. Biz bunu sözlü olarak dile getirdiğimiz gibi yazılı olarak da ilgili yerlere müracaatımızı yapıp takibini yapacağımızdan da hemşerilerimizin ve bizi idare edenlerin bilgilerine bu durumu arz ediyoruz.